Merhaba arkadaşlar. Bu akşam da yirmi iki yirmi iki yayınımla karşınızdayım. Merhaba kızlar. Benim ekip yine gelmiş. Şimdi bu akşam konuşacağımız konu şu. İkiz alevlerde kadersel bir bağ oluyor ve bu kadersel bağ bir takım e, aynalanmış travmalarımızı da gösteriyor. Şöyle enteresan bir şey arkadaşlar. Kuantumda dolanıklık ilkesi var biliyorsunuz Einstein'ın. Hatta Einstein bile bu teoriden kendisi korkmuş. Yani uzak mesafeli korkutucu eylem diyor buna. Şimdi bunu anlatayım biraz size. Eğer aynı anda ya da aynı kaynaktan yaratılan iki madde varsa bunlar birbirleriyle sürekli olarak bir dolanıklık halinde bulunuyor ve bu partiküller diyelim ki biri evrenin ta öbür ucunda, öbürü ta öbür ucunda olsun, yine de birbirlerinin zıt yönüne dönüyorlar. Yani böyle aynalanmış gibiler, öyle diyeyim. Mesela aynı anda fırlatılan fotonlar birbirleriyle sürekli etkileşim içinde oluyormuş. Yani e, mesela Schrödinger'in kedisinin e, biliyorsanız eğer hikayesini bunun. E, Schrödinger'in kedisi, yani bilim adamı Schrödinger'den bahsediyorum. Bir kutunun içine kedi koyuyor ve e, kediyi e, kediyi aynı zamanda bir zehir ve e, ölüyor mu diye bakıyor. Yani zehir de koyuyor, koyuyor kutunun içine ama diyor ki kutuyu açana kadar, bir gözlemci olayı görene kadar kedi kutunun içinde ne ölüdür ne diridir diyor. Yani kuantuma göre e, bir ihtimal e, dahilinde ikisi de gözlemci henüz onu görene kadar bir şeyin olup olmadığı meçhul. Aynı şekilde o fotonlar da aynı anda fırlatıldığı zaman ikisi de evrenin iki ucuna veya iki farklı yere gitse bile o fotonlar bir şekilde birbirlerine e, dolanık bir şekilde davranıyorlar, hareket ediyorlar. Yani bir tanesi e, ne yapıyorsa öbürü de onun tam zıttını yapıyor gibi bir şey. Şöyle diyeyim, e, dünyada nasıl hani e, yaşarken de biliyoruz hani sevdiğimiz insanları aramızda bir sevgiyle e, bir ruh bağı olduğunu hissedebiliyorsak, e, aynı şekilde hani ikiz alevlerde bunu daha da yoğun hissedebiliyoruz.
Yani normalde bile bir arkadaşımızın, ailemizin, e, evet dolanıklık. E, biz hissediyoruz zaten sevgiyi. Yani nasıl diyeyim? Dünyada bizim iletebildiğimiz bu kadar hızlı iletilebilen başka hiçbir şey yok. Merhaba. E, ya başka hiçbir şey yok. Sevgi dışında dünyanın neresinde olursanız olun sevgiyi kalbinizden gönderebiliyorsunuz. Öyle düşünün. Şimdi kuantuma göre zaman da olmadığını düşünürseniz, yani zaman e, bizim algıladığımız gibi lineer, yani doğrusal bir ilerleyen bir şey olmadığını düşünürseniz, o zaman ikiz alevinizle aranızdaki o değişik o sevgi bağından ötürü e, o dolanıklığı da daha iyi hissedebilirsiniz. Yani ben inanıyorum böyle bir ikiz alevlikte bir enteresan bir dolanıklık var bir yandan. E, aynı şeyleri e, hayatınızda ortak, e, yani zaman üstü düşünün bunu. Bir ortak travmalardan geçiyoruz. E, belki de hani e, bu kadar detaya inmeden şöyle de diyebilirim. Belki de hani şurada buluşacaksak biz bu frekansta, bu frekansa gelebilmek için ikimizin de çok benzer deneyimlerden geçtiğini göreceğiz. Yani bu ortak travmalar ilişkide bizim birbirimizi yargılamamamıza da e, sebep olmuş oluyor tabii. Çünkü o da aynı şey başından geçmiş, ben de aynı şey başımdan geçmiş ve geldiğimiz noktada birbirimizi kınayamayacağımız bir noktada buluşmuş oluyoruz ikiz alevimizle. Yani bu arkadaşlar kimi görsem ikiz alev ve kimin hikayelerini dinlesem, e, kendi yakın e, olarak tanıdığım ikiz alevlere de hep bunu sormuşumdur. E, ayrıca hani bu yine e, danışanlarımda da gördüğüm bir şey. İkiz alevlikte bu çok oluyor. E, beraber mesela onun annesinin başına bir şey gelmiş, sizin de annenizin başına bir şey gelmiş. İkinizin de böyle bir o konuda ortak bir travması var, onu yenmişsiniz, aşmışsınız, gelmişsiniz gibi. Veya ne bileyim e, yani e, babanızın e, bir, bir şey olmuş, onun da olmuş gibi. Yani böyle bu kadar çok net. E, veya işte parayla ilgili belli bir sebepten ötürü bir borçlanmaya düşmüşsünüz. E, onun da aynı sebepten dolayı bir borçlanması olmuş geçmişte falan. Yani böyle enteresan e, benzerlikler, yani özellikle travma benzerlikleri var. Şimdi e, ikiz alevlerde kadersel benzerliklerde bu tip bir şeyden bahsedebiliriz. Yani ikiz alevlerdeki benzerlikler aştıkları noktalarda, yani bu kendi aralarındaki bu polarizasyonu bitirmek için önce kendi kendilerine bir o e, dengeyi bulmaları gerekiyor ya. O birlikte e, ka, yani o birlikte olmadan önceki hayatlarında da bu polarizasyonu bir şekilde, o dualiteyi, o kendi iç savaşlarını bir şekilde yok etmeleri gerekiyor ki bir araya gelebilsinler. Bir de böyle bir durum var. O yüzden işte başına türlü türlü şeyler gelmiş olabiliyor. Ne kadar yaşları genç bile olsa çok benzer deneyimleri yaşamış olabiliriz ki bu da bizim e, yani zaman üstü yine yaklaşıyorum olaya. E, onunki belki beş sene öncedir, sizinki belki on sene öncedir ama çok benzer deneyimleri yaşamışsınızdır. Yani hayat sizi hemen hemen aynı deneyimleri, aynı travmalara yumuşak bakmaya, aynı gölge kişiliklere, e, yani gölge kişiliklerin aynı yerlerine e, artık sevgi gösterip kabullendiğiniz noktalarda e, ikiz alevinizle buluşuyorsunuz zaten. O yüzden ne kadar çok bu tip e, travmatik olaylar hayatınızdan geçtiyse onların her birine teşekkür edin. Çünkü yarın bir gün ikiz alevinizi anlamanızın da ve ona anlayışla onunla bir ortak nokta bulmanızın, birbirinizi bu kadar iyi anlamanızın da bir göstergesi olacak bunlar. E, yani o yüzden travmalarınızı sevin ve onları kabullenin. Yani hatta şöyle diyorum. Mesela başınıza kötü bir şey geldiyse bunu sanki ikiz alevinizin başına gelmiş gibi şefkat gösterin kendinize. Yani kendi kendinizin ikiz alevi olmanız gerekiyor ikiz alevi bulmak için bence. Çünkü aşk gerçekten tek bir ruhta yaşayan iki beden ya da işte iki bedende yaşayan bir tek ruh benim için aşk. Aristo böyle diyor arkadaşlar. Yani kuantum dolanıklığını Aristo belki bu şekilde anlatmış olabilir. Ya aynı e, frekansa gelmenin değişik e, belirtileri var. Bu mesela e, eş zamanlılıklarda oluyor arkadaşlar. Yani burada bir eş zamanlılıklar mesela hani tesadüf diye adlandırdığımız ama e, be, yani artık tesadüf olmayacağı kesin olan Jung bunlara eş zamanlılık diyor. Zaten bu Carl Jung'un deyimi. E, bu e, eş zamanlılıkları şu şekilde açıklıyor. E, tek zihin vardır diyor. Evrende sadece tek bir zihin vardır diyor. Yani evrendeki zihinlerin e, sayısı birdir diyor. Yani bunu da şu şekilde söylüyor. E, kolektif e, bilinç dışı ve e, kolektif bilinçaltı tektir demeye çalışıyor. Yani aslında hepimiz ortak bir e, genel bir hafıza merkezine de bağlıyız. O da ilahi hafıza diye anlatıyor bunu Jung. Yani bir nevi ilahi hafıza diyor. Yani evrensel yaratıcının hafızasına erişiyoruz ve oradan bütün deneyimleri çekebiliyoruz diye düşünün. Zaten bu şekilde aslında düşünürseniz herkesle aramızda bir ruhsal bağlantı var.
Ama işte dediğim gibi ikiz alevlerde bu bağlantıyı çok çok daha net hissediyorsunuz ve eş zamanlılık da çok daha fazla işliyor. Yalnız bir şey daha var. E, sahte ikiz alevlerde de Jung kitabı söylerim ama çok ayıp. Kırmızı Kitap. E, Kırmızı Kitap birazcık e, zor bir kitap arkadaşlar. Cesaretiniz varsa okuyun derim. E, enteresandır öyle diyeyim. E, şimdi şöyle diyeyim. E, yani bu e, eş zamanlılıkta e, sahte ikiz alevlerle de başımıza geliyor. Karmik ruh eşleriyle de eş zamanlılık başımıza geliyor. Yani yine bir tesadüf olamayacak kadar e, aynı düşünceler, o gün düşündüm, buramda hissettim filan oluyor. Ama e, yani bir tek fark, e, ikiz alevlerde bu eş zamanlılığı kendinizin dışında hissetmiyorsunuz. Yani kime sorsam bunu, ya hangi ikiz alev çiftine sorsam e, ve hani yıllardır bu işin peşinde olduğum için buluyorum, soruyorum arkadaşlar. E, yani e, hepsi şu şekilde açıklıyor. Mesela ben sinirliyken telefonu açıyorum, sinirli misin diyor. Çünkü o da sinirli oluyor. Yani e, nasıl diyeyim, ben yorgunsam o da yorgun oluyor. Veya yine başka bir çiftin deyimiyle anlatayım. E, diyor ki mesela bir gün çok çalışmıştık, o gün çok yorulduk ama ayrı yerlerde ikisi de çok çalışıyorlar. Ertesi gün ikimiz de dün ne güzel çalışmışız, bugün hiç çalışamıyoruz, niye diyorlar falan. Yani enerji seviyelerinde bile bir e, dolanıklık e, mümkün, öyle diyeyim. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Bence bu sevgi bağı zaman üstü bir e, yerden e, geliyor. Ve aramızdaki sevgi bağı belki de geçmişte ve şimdi de ve gelecekte de aramızda bir e, sinkronisite, hem eş zamanlılık hem de bir dolanıklık yaratıyor. Zaten bence e, yani bu aynı partikülden yaratılmış, aynı yerden yaratılmış olabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu hani ikiye bölündü, e, dört kollu, e, dört bacaklı yaratık da işte e, bir tarafı dişil oldu, bir tarafı eril oldu. Yani bunu tam olarak dört kollu olduğunu düşünmüyorum ama evrim sürecinde yani bir zerreden, bir enerji parçasından, bir tanrı parçacığından yaratıldıysak ben olabilir diye düşünüyorum. Yani bunu açıklayacak bir bilgim yok tabii. Hani bunu ancak bu şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü bunlar neticede ezoterik bilgiler ve ezoterik bilgilerin de hani bilimsel e, tam olarak bir açıklaması henüz yok. Henüz yok. E, ama belki hani binler, binler yıl sonra ya da yüzler yıl sonra bulunabilir. Neden olmasın? E, Böyle düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani bazı tesadüfleri başka türlü açıklayamıyorum çünkü. Yani kaç tane ikiz alev çifti tanıdıysam ve internette de bir sürü kanalda, bir sürü yerde de izliyorum. Kendi danışanlarımdan takip ediyorum. Yıllardır tanıdığım, güvendiğim insanlardan da ikiz alev çiftleri tanıyorum. Onlara da soruyorum. Yani başka türlü bir bilgi almıyorum. Ee, mesela bir yerde bir tanesi diyordu ki benim erilim, e, benim e, ben çok erile kayarsam o çok dişile kayıyor filan diyor. Ama mesela e, travmalar konusunda ben böyle düşünmüyorum. Bu travmalarda böyle olmuyor. Çünkü e, enteresan, e, yani kolektif bir bilinç altında ve kolektif bilinç dışında daha doğrusu e, gölge kimliklerimizin, e, yani o düşen gölgelerin yeri aynı. Yeri aynı olduğu için mesela onun e, annesel bir e, travması varsa belli spesifik bir konuda sizin de aynı konuda e, travmanız olabiliyor. Yani hani aynı konunun eril tarafında veya dişil tarafında travma değil. Bayağı hani cinsiyetsiz bir yerden bakarsanız mesela onun annesi kanser e, ameliyatı olduysa onun da annesi kanser ameliyatı olduysa gibi düşünün. Hani böyle çok net e, şeyler de olabiliyor veya hani e, öyle bir travma oluyor ki aynı e, orta yani merkezi bozan bir şey oluyor ve onu tedavi ettikten sonra birbirlerine kavuşuyorlar. Birbirlerine de anlayış gösteriyorlar. Okuyayım neler yazmışsınız bakayım. Evet, e, ikiniz birbirinizden etkileniyorsunuz. Ama bu dediğim gibi, bu ben üzgünken o da üzgün, ben sinirliyken o da sinirli. O kadar basit şeyler e, sahte ikiz alevlerde ve karmik ruh eşlerinde bile olabiliyor. E, yani bunlar olabiliyor ama dolanıklık ilkesi dediğimiz, yani kader sizi o frekansa, o spesifik frekansa e, getirebilmek için hemen hemen aynı olayları başınızdan geçirmiş olmasından bahsediyorum ve ortak travmalarınız olması ve o ortak travmaları beraber gördüğünüz zaman aslında bir şey söyleyeyim mi? Yani şurada şunu demek istiyorum. Normalde bu travmaları işte dişil travmalar, eril travmalar diye insanların ayırdığını fark ettim. Yani e, dişil travmalarımızı çözelim filan. Sonra bakıyorsunuz ikiz alevinize aynı travma. Hani dişildi bu travma? Bakıyorum yani e, olaya e, insani bir noktadan da bakıyorum arkadaşlar. Yani her şeyi dişil eril diye düşünmek de istemiyorum bir noktadan sonra. Yani e, çakrasal olarak e, düşünün, öyle diyeyim. Yani kadınsal bir yerden, erkekten bakmayın. Daha çok bedenimizdeki o enerji merkezlerindeki dişil eril olarak algılayalım diye bunları söylüyorum.
Tabii e, bu travmaların hepsi kadersel midir? Tabii ki bunların hepsi aslında karmasal. Yani bunlar karmik, bizim önümüze gelen şeyler. Çünkü neden? E, kolektif bilinç dışı e, zaten ortak. Kolektif bilinçaltımız da ortak. Kolektif bilinçaltından ve e, aile dizilimlerinden geliyor bu e, travmalar arkadaşlar. Bunları e, çözüyoruz ki bir sonraki jenerasyona kusmasın diye. Ama yine de tabii ki e, her zaman alttan kusacaktır ve biz de bilinçaltımızı ve bilinç dışımızı ortaya çıkarmaya çalışıp bilinçaltımızı da temizlemeye çalışacağız. Yani bunun başka yolu yok diye düşünüyorum. Ee, yani buradaki en güzel şey bu dolanıklık ilkesinde yargılama yok. Bir bütünün iki parçası gibi bir davranış var ve e, yargılama olmuyor o zaman ilişkide. Evet, travmalar zaten işin püf noktası. Evet, o yüzden bu kadar kişisel gelişim konuşuyoruz. Yani hani sadece ben yaşam koçu olduğum için değil. Yoksa sadece bütün gün size aşk anlatırım. İkiz alevler de ayrılık yaşıyorlar. Yaşıyorlar tabii. Ayrılık yaşamayan çift yok zaten. Yani bunu şöyle e, izah edeyim. Yani e, sevgi bağı dediğim gibi zamanüstü ve mekanlardan daha bağımsız bir şey. Sevgi ışıktan daha hızlı belki de iletilebilen tek şey. Yani ışık hızından daha hızlı iletebiliyorsunuz sevgi enerjisini. Sevgi boyut e, boyut dinlemeyen bir enerji. E, onu da hiç unutmayalım. E, ayrıca yüksek benliklerinizin de aynı olduğunu düşünürseniz, yani e, aynı deneyimlerden geçiyorsunuz, aynı evrim sürecinde devam ediyorsunuz. E, bir de tabii sahte ikiz alevden farkını burada şöyle belirtmek istiyorum. İkiz alevlik e, bir sürü insanda yaşanabiliyor. Sahte ikiz alevlerde de, karmik ruh eşlerinde de ikiz alev belirtileri gösteren çok olabilir. Ama sahte ikiz alevlerde ve e, gerçek ikiz alevlerde fark şu. Sahte ikiz alevler karşılaştığı zaman bir çarpışırlar. E, o noktaya kadar belki bir dolanıklılık gibi görünen kadersel belirtiler o noktada bir seçim doğurur. Aslında her e, sahte ikiz alev bir seçimdir. Yani e, o noktada genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Taraflar yön belirliyor ve yön seçiyor. Yani sanki bir tanesi bütüne, insanlığa yüzde elli bir oranında hizmet etmeyi seçerken öbürü yüzde kırk dokuz oranında seçmeyi e, tercih ediyor gibi sahte ikiz alevleri böyle bir yol ayırıyor. Çoğu zaman bunu görüyorum.
E, yani veya şöyle oluyor. Bir tanesi işte yüzde elli sekiz oranında insanlığa yardım etmek isterken öbürü yüzde doksan yardım etmek istiyor. Yani e, bir şekilde hayat yolunda ne seçerlerse seçsinler sahte ikiz alevlerde bir bütüne yüzde kaç oranında fayda sağlamak istedikleri arasında fark oluyor. E, ama ikiz alevlerde böyle kalplerinizin gücü hemen hemen yani e, kalplerinizin gücü aynı oluyor. Sevme kapasiteleriniz aynı oluyor. Ortaya iyi bir e, duygu koyabilme kapasiteleriniz aynı oluyor. Yani bunu böyle bir makine gibi düşünün bu kalbi. Sanki hani ürettiği enerji ve sizin de dolayısıyla hayata geçireceğiniz enerji sanki aynı oluyor gerçek ikiz alevlerde. Bunu nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Ee, en yakın arkadaşım Zeynep diyordu ki hani sanki sevme kapasitem arttı gibi anlatıyordu. Ee, yani e, ikiz alevler birleştiği zaman böyle bir kalbi büyüme, e, e, kalp büyümesi gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Böyle sanki kalbiniz iki katına çıkıyor gibi diyeyim. E, böyle bir gücünüz artıyor. Sanki hani e, arttan bir jeneratör de çalışıyor, o da size kuvvet veriyor gibi enteresan bir şey. E, bu o e, belki de ortak travmaları beraber hissedip beraber çözdüğünüz ve yani kendinize çok benzer bir şey görüp onu da tebrik edip kendinizi de tebrik edip böyle bir e, kendinizi de daha çok seviyorsunuz. Ondan da rahatlamış olabiliyor kalp çakrası diyorum ve hepinizi öpüyorum. Evet, kendimizi sevmeyi öğrendik diyor. Aynen öyle, aynen öyle. Evet, kalpsel eşitlik diyor. Çok tatlısınız. O zaman hepinizi öpüyorum. Bunu biraz düşünün isterseniz. Sahte ikiz alevlikte bir uyanış oluyor mu? Tabii canım, çok oluyor. Zaten uyanışlar hep sahte ikiz alevlerde oluyor. Ondan sonra geliyor gerçek ikiz alevler çoğunlukla. Büyük çoğunlukla öyle diyeyim. Özellikle dişil tarafta e, uyanış e, önce sahteyle olur. Belki bazen eril bayanlarda da görüyorum hani ilk defa gerçek ikiz aleviyle uyananı. Ama genelde sahtesi çok görülüyor arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kalbim genişliyor demiş. Benden etrafa yayılıyor. Taşıyor o sevgi. Aynen öyle arkadaşlar. Taşsın sevgimiz bu akşam. İyi bir hafta olsun inşallah. Hepinizi öpüyorum.